Everest Dağı'na tırmanmak, daha iyi başarı için kapsamlı bir seyahat rehberi. İnsanlığın neden Everest Dağı'na tırmanmaya bu kadar takıntılı olduğunu hiç merak ettiniz mi? Hiç Everest Dağı'na kendiniz tırmanmak istediniz mi? Cevabınız evet ise mutlaka okuyun. Tırmanma ölümleri. Bugün Everest Dağı'nda 300'den fazla ceset üretildi. 1. Her zaman söylüyorum, doğanın gücünü unutmayın. Okyanuslarımızdaki su, kasırgalarımızdaki rüzgarlar, kasırgalarımızdaki enkazlar, tsunamilerin gücü, obrukların hızı, depremlerin ezici basıncı, yanardağ patlamalarının ısısı, dağlarımızdaki dondurucu sıcaklıklar, özellikle de hayatta kalmak için gerekli bilgi, deneyim veya malzemeye sahip değilseniz. Bu ölümler her zaman beklenmeyen olayların meydana gelmesi nedeniyle meydana gelir. Tehlikeli maceralara çıktığınızda beklenmedik olana hazırlanmalı ve her küçük hareketi ve kararı titizlikle pratik etmeli, pratik etmeli, pratik yapmalısınız. Serbest bir tırmanıcıya benzer şekilde, her eylemi gerçekleştirmeden önce ezberler ve dikkatlice değerlendirir. Benzer yüksek standartlarda tırmanamıyorsanız tırmanmayın. Tırmanırsanız ve işler riskli ve tehlikeli olmaya doğru kayarsa, dur ve geri dön çünkü her zaman başka bir gün daha iyi koşullar ve koşullarda tekrar deneyebilirsin. Hayatta kalmada, riskler beklenmedik derecede tehlikeli durumlara doğru kaydığında devam etmek, kötü sonuçlara yol açar. Yerine, durun, değerlendirin, güvenliğe dönün ve başka bir gün daha yaşayın. Böylece başka yaşam maceralarının peşinden koşabilirsiniz. Denemeler. İstatistiksel olarak şunlar oldu. 600'ü deneme 1970'ler 1. 1990'larda 2600'ü deneme 1. 2010'larda 5000'den fazla deneme 1.
1977'den bu yana her yıl ölümler yaşanıyor. 1. Bu istatistik çok saçma. Teknoloji ve ekipman. 2023 yılında daha önce hiç mevcut olmayan modern teknolojilere sahibiz. Maceralarımızda takip edebileceğimiz çok sayıda profesyonel dağcımız var. Ekipmanınızı test ettiğinizden, üzerinizde ekstra ekipman bulundurduğunuzdan, kaliteli GPS cihazları aldığınızdan, uygunsa işaret fişekleri taşıdığınızdan, ekstra yiyecek ve su bulundurduğunuzdan, donma sıcaklıklarını aşmak için yüksek teknolojili sıcak giysiler bulundurduğunuzdan emin olun. Katmanlar giyin. Kuru kalmaları için ekstra kıyafetleri çantaya koyun. Kendinizi uzmanlarla çevreleyin. Geçmişte profesyonel bir scuba dalgıcı olarak maceralara, ancak kendimden daha bilgili birini takip ettiğimde atılırım. Bu kavram diğer tehlikeli faaliyetlere de uygulanmalıdır. Ne kadar tecrübeli olursanız olun, daha iyi biriyle partner olun. Kendinizi profesyonellerden oluşan bir ekiple çevreleyin. Hiçbir şeyi tek başınıza denemeyin. Tırmanmak keyifli. Everest Dağı'na tırmanma fırsatı paha biçilemez. Görüşler paha biçilemez. Macera türünün tek örneği. Deneyim son derece profesyonel fitness ve profesyonel zihinsel dayanıklılıktır. Kendinize meydan okuduğumuzda insan olarak büyüyebiliriz. Bir maceraya katılmayı seçtiğinizde, paha biçilemez eşsiz bir manzaraya sahip olanı da seçebilirsiniz. Zirveye çıkmak. Zirveye ulaşan ilk kişi 1953'te zirveye ulaştı. Zirveye çıkan ilk kadın ise 1979'da zirveye ulaştı ancak iniş sırasında öldü. 1. Vücudu dağda bir an dinlenmek için oturuyor ama saçları rüzgarda uçuşurken sonsuza kadar zamanda donmuş durumda. 1. Sınırlarını bil. İnsanoğlu tehlikeli faaliyetlere girişmeden önce zihinsel ve fiziksel sınırlarının farkında olmalıdır.
Etkinliğe katılmadan önce sınırlarınızı ve limitlerinizi belirleyin. Tırmanışa hazır olduğunuzdan, aynı zamanda zirveden sonra alçalmaya da hazır olduğunuzdan emin olun. Yüksek irtifa tırmanışı ve yükseklik hastalığı. Tırmanmadan önce böyle bir tırmanışın vücudunuz üzerindeki etkilerini araştırın ve irtifa hastalığının belirtilerini öğrenin. Oksijen yoksunluğunun ne olduğunu bilin. Buna nasıl cevap vereceğinizi bilin. Hastalandığınızda, oksijeniniz azaldığında veya malzemeniz azaldığında, tırmanışınızı durdurun ve güvenliğe dönün. Kendinin ölme korkusuyla başkalarını kurtarmayı başaramamak. Tırmananların çoğu, çabalarken ölmekten korktukları için başkalarını kurtarmayı başaramadı. Evet, bu hayatınız boyunca meydana gelen çok gerçek bir olaydır. Yapmanız gereken en iyi şeyin ne olduğunu seçmeniz gereken sayısız durumla karşılaşacaksınız. Her zaman öğreniyoruz. Önce kendinize iyi bakmalısınız. Çünkü sen olmadan diğer kişi zaten hayatta kalamaz. Benim düşünceme göre sıkıntılı durumlarda durumu değerlendirmeli, seçeneklerinizi tartmalı ve size sunulan koşullarla elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Riskleri bilin ve mümkün olan en iyi şekilde azaltın. Senin hayatın senin hayatındır. Yapılacak en iyi eylemin ne olduğunu seçmelisiniz. Tüm gerçekleri yalnızca sen biliyorsun. Karar verecek en iyi kişi sizsiniz. Sadece size verilen koşullarla elinizden gelenin en iyisini yaptığınızdan emin olun. Uzmanlığınızın ve tedarik seviyelerinizin farkında olun. Sizin ve ekibinizin en iyi olduğunu düşündüğü şeyi yapın. Ben olsaydım denemek zorunda kalırdım. İnsanlık bir hayattan çekip gidemez, tırmanışınızı durduramaz ve o insanı güvenli bir yere ulaştıramaz.
2006 yılında David Sharp radyosuz, oksijen miktarı yetersiz zirveye ulaştı ve sonunda, çok sayıda insanın yanından geçtiği ve ona asla yardım etmediği bir ana yol üzerindeydi. 1. Bu kabul edilemez. Fırsat verildiğinde etrafınızdakileri kurtarmaya çalışmayacaksanız hayatın amacı ne? Siz tırmanırken, lider tırmanıcının onu görmesi ve o anda David'le ekibi güvenli bir şekilde alt kattaki kampa geri götürmek için tırmanışı bitirmesi gerekirdi. Eğer bu şekilde düşünürseniz, bizim tek bir hayatımız var. Bir canın değeri paha biçilemez. Kendi hayatınızdan ve ekibinizin hayatından saatlerce zaman almak, bir hayat kurtarmanın değerine sonsuz derecede değer. David'in yerinde olsaydınız başkalarının hayatınıza öncelik vermesini isterdiniz. Ayrıca takımınızı alt kampa dönmeye zorlamak da bir sakınca değildir. Bunun yerine bir ekibe sahip olmak büyük bir varlıktır. İnsanlar bireysel olarak bir başkasını kurtarmak için kendi hayatlarını riske attıklarında, başkalarını kurtarmak için kendi hayatlarını riske atmış olurlar. Ancak bir ekip için, bu kişiyi herkes için daha az riskle daha etkili ve daha güvenli bir şekilde kurtarabilirsiniz. Takım içinde her şey daha kolaydır. Tırmanış her an gerçekleşebilir, durup etrafınızdakileri kurtarabilirsiniz. Benim hakkımda. Geçmişte Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenlik Kıdemlisi, NOAA Kurtarma Yüzücüsü, NOAA Profesyonel İleri Düzey Açık Okyanus Scuba Dalgıcı ve hırslı bir maceracı olarak. Tüm yaşam tecrübelerimde şunu öğrendim. Riskler beklenmedik derecede yüksek seviyelere kaydığında, durmalı, durumu değerlendirmeli ve daha güvenli bir duruma en iyi şekilde dönmeliyiz. En sevdiğim örnek, kaybolduğunuzda mutlaka durduğunuzdur. Devam etmeyin çünkü sadece daha fazla kaybolursunuz.
Durun, durumunuzu değerlendirmek için kendinize zaman tanıyın. Bulunduğunuz yerden bulunmaya çalışın. İnsanların sizi aramaya başlayacağını bilin. Yalnızca tüm seçeneklerinizi tam olarak değerlendirdiğiniz bilgili, stratejik eylemlere dayalı bir yönde hareket edin. Daha sonra yapılan yön ve seçimler dahilinde elinizden gelenin en iyisini yapın. Doğru cevap yoktur. Durumla ilgili tüm bilgileri almalı ve size verilen durum dahilinde elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dirençli olun ve pes etmeyin. Maceraları seviyorum. Onları stratejik olarak takip edin ve yol boyunca etrafınızı uzmanlarla çevreleyin. Bu videoda bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı ve hayatınızı daha üst seviyeye taşıyacak daha fazla video izlemek için burada gösterilen videolara tıklamayı unutmayın.